Madem ki yeni yıla giriyoruz, en çok neye ihtiyacımız var? Tabii ki sağlığa, neşeye, keyfe ve de enerjiye.
Cüneyt abi!
Peki bu enerjiyi bize kim verebilir? Bu güzel ülkenin enerji çocuğu Okan Çabalar.
Evet, o kadar enerjiyim ki dayanamadım, sunumdan önce girdim.
<laughs> Senin varlığın benim için harika.
Aa, çok teşekkür ederim ya, vallahi.
Bir kere geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben sen davet ettiğin için çok teşekkür ederim abicim.
Var ol canım benim. Bugün önemli çok çok güzel bir şey yapacağız. Sanat yapacağız, eser yapacağız.
Evet. Zaten şunu söyleyeyim mi? Ben de senaryo yazıyorum bu arada Cüneyt abi. Senin mesleğinle çok bağlantılı benim mesleğim aslında. Ben senden çok ilham alıyorum yani bunu söyleyebilirim. Çünkü hani malzeme olarak bir mizanseni senaryoya işleme anlamında bizim de aslında bir aşçılıktır işimiz. Aşçılıktan anlamam ama bizim meslek aşçılığa çok benzer.
Tabii ne kadar güzel söyledin ya.
Onu net söyleyebilirim yani sana. Abi senin bir programda bir sloganın vardı. Emek olmadan yemek olmaz diye. Heh, yemek olmaz.
Emek olmadan yemek olmaz. Evet.
Şimdi o benim mesela çok önemli bir şeydir benim için hayatımda, slogandır.
Slogan.
Emek olmadan oyuncu olunmuyor, emek olmadan senaryo yazılmıyor. Bir kere her şeyden önce yani bunu bilmek gerçekten çok önemli.
Yeryüzünün en kutsal şeyi emektir.
Kesinlikle.
Emek verirsin, sana hak olarak geri gelir.
Ama şey de çok önemli mesela malzemeyi çok olması önemli değil mi? Doğru malzemeyi doğru yerde kullanmak da çok önemli.
Evet, sizde insan malzeme, doğa malzeme, insan malzeme, bizde de gıda ürünleri malzeme.
Yani evet, insan malzeme aynen. Kesinlikle. Mesela ben yazarken şunu çok güzel keşfettim yani o benim için büyük bir keşif oldu. Malzemenin çeşitliliğini doğru yerde kullanıp doğru dozlarda koymak işte bu aşçılığa tekabül eden durumu bizim senin yani meslekte ortak yönümüz o.
Evet. Sonuçta pişiriyoruz yani. Bir şeyleri pişiriyoruz.
Sonuçta pişiriyoruz. Aynen öyle kesinlikle.
Şimdi ben bir şey daha öğrendim. Yazıyormuşsun, senaryo yazıyormuşsun.
Evet, evet, evet. Ha.
Oyunculuğu biliyorum. Her şeyde oynuyorsun.
Eyvallah.
İnanılmaz bir yeteneğin var.
Ama
Her rolü oynarsın sen. İnanıyorum ben buna.
yani evet yani biraz esnek bir durumum var oyunculuk konusuyla ilgili.
Ya o senaryo nereden çıktı?
Ya senaryo aslında bir yerden çıkmadı Cüneyt abi. Vardı zaten benim yani yazarlık vardı. İstanbul'da da ben hani senaryo yazarak, kabare yazarak geldim. Fakat işte bu işler çok yoğun oldu bir dönem, belli bir dönem işte çok fazla bir oyunculuğa mesai gitti. Ben aynı anda yürütemedim bazı şeyleri falan. Aslında 4 yıldır üzerinde uğraştığım bir proje benim bu. Hep yazmak vardı yani. Yazacağım işte, yazacağım. Yani yolun başında ben zaten hep sürekli şu ben yazacağım. Ve hani Oynamak istediklerimi oynayacağım durumu vardı.
Yani şimdi...
Çünkü bizim sektörde şöyle bir durum da var. Şimdi yazmadığın zaman, bizim Yılmaz abinin çok güzel bir lafıdır, onu kullanmak <laughs> zorundayım burada. Yazan insan kendi kaderini de yazar diyor.
Güzel.
Bu benim için çok önemli bir slogan.
Evet.
Yani şey...
Sen şimdi aynı zamanda çok geziyorsun, gidiyorsun, geliyorsun, yazıyorsun, oynuyorsun, Anadolu'yu geziyorsun falan filan.
Ha.
Bunların hepsi senin için malzeme oluşturuyor.
Ya kesinlikle tabii. Ben çocukluğumdan beri geziyorum abi.
Yani. Ve bütün bu malzemelerden sen daha da olgunlaşıyor, daha da pişiyorsun.
Bizim sürekli tayin çıkıyordu Cüneyt abi, böyle hani şey olur ya böyle hani öğretmen derse girer böyle ayağa kalkarsın.
Evet.
Hani oturun çocuklar. Hocam ben hiç oturmayayım, birazdan tayin çıkar bizim diye. Böyle bir yoğunluktan bahsediyorum yani. Hani sürekli sürekli sürekli.
O zaman gezdikçe, gördükçe elindeki malzeme çoğalacak, çok daha iyi yemek.
Vallahi yani çok. <laughs> İnşallah. Eyvallah tabii.
Madem ki sonuçta pişiriyoruz, yapıyoruz, sen de işini en iyi noktaya taşıma şansına sahip olacaksın.
Eyvallah.
O zaman bugün de seninle biz ne yemek yapacağız demektir ki bir yemek pişireceğiz o zaman. Bunu et yapacağız, kuzudan bir et yapacağız.
Ne yapacağız?
Ona ben kobra diyorum çünkü şekil olarak kobraya benziyor.
Kobra ha.
Güzel bir kuzunun içine çok güzel ürünler koyarak onu rulo haline getireceğiz.
Oh.
Bir kobra haline getireceğiz. Sonra da fırında pişireceğiz.
Hadi bakalım.
Hem gözümüze hem midemize hitap ederek bir sanat yapacağız.
Ve hem ruhumuza. Hadi bakalım o zaman.
Gel hadi.
<laughs>
Okan'ım ya seninle olmak çok güzel biliyor musun?
Eyvallah, çok sağ ol abicim.
Enerjin falan bomba biliyor musun? Hele yeni yıla seninle girmek bambaşka bir şey olacak. Hele yeni yıla seninle bu kadar keyifli ve enerjisi yüksek, lezzetli bir yemek yaparak insanları sokmak başka daha güzel olacak.
Abi senin enerji yanında benimki çok bir şey.
Kurban olayım, o senindeki başka bir şey.
<laughs> Eyvallah.
Senin yemeklerin nasıl?
Abi ben bir tek yani burada gerçekten olmam çok <laughs> trajikomik benim.
He.
Çünkü ben bir tek yumurta kırabiliyorum sadece. Biz öyle alıştık, öyle büyütüldük yani. Hani hiç o yüzden.
Elbek gübek mi büyüdün sen, ne yaptın?
Ya abi anne hastalığı benim o. Yani aman sen dokunma, sen yapamazsın.
Sen erkeksin.
Biz yaparız falan, tabii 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 ondan yani.
Sen erkeksin.
Aynen aynen aynen.
Ha, sen erkeksin. Ama sen çok önemli işler yapıyorsun.
O yüzden hani.
Türkiye'yi geziyorsun.
Eyvallah.
Herkes seni çok seviyor. Ben bile seni çok seviyorum ya.
Eyvallah.
Acayip seviyorum seni.
Çok teşekkür ederim abicim. Çok sağ ol.
Abi reklam var ya, senin reklamını izlemek için var ya. Aa bekliyorum ya.
<laughs> Eyvallah, çok sağ ol.
Aa bekliyorum. Onun için biz bugün bu yemeği de bu ahenkle, bu kafayla, bu ruhla yapacağız ya.
Çok sağ ol.
Anam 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 anam.
Hadi bakalım.
2022! Fena geliyor. Fena fena fena. Elimizde muhteşem bir kuzumuz var. Bu kuzu süt kuzusu. Bunun içine şimdi neler koyacağız? Bakalım. Burada bir fümemiz var. Hem kuzu hem dana fümemiz var. Kuşkonmaz, biraz baby kabağımız var. Havucumuz var. Birazcık sarımsak koyacağız. Biraz da badem, biraz da mantar koyacağız. Bütün bunların hepsini buraya döşeyeceğiz.
Hadi bakalım.
Sonra biz bunu bir kobra gibi kıvıracağız. Rulo haline getireceğiz. Tam bir kobraya benzeyecek.
Adı ne peki bunun, ne?
Sonra bu kobra. Kuzu kobra.
Kobra ha. Kuzu kobra.
Gözleri de olacak, ağzı da olacak, dili de olacak. Hiç merak etme. Ve bunu biz fırında sonlandıracağız. Ben bunları yapmaya başlarken sen de neler yapıyorsun, neler ediyorsun?
Ben ne yapacağım?
Bir tek yumurta kırıyorum dedin, onun için sana bir şey veremiyorum.
Tabii. O yüzden oradan bir şey çıkmaz benden. Hani ben de şey kendi mesleğimle geliyorum.
Heh, senden bir şey çıkmadı. Sen senin yaptığın güzel şeyleri bir anlat bakalım.
Tamam.
Cüneyt abi işte buralar bir filme daldım. Film yazıyorum sürekli bu ara. Evden çıkmıyorum yani. Beşiktaş Kültür Merkezi ile yapacağımız bir film bu. Bir trajikomik türü. Onun dışında işte gösteriler devam ediyor. Çok güzel bir şekilde sen gelmedin daha değil mi?
Evet.
Hiç denk gelmedin değil mi gösteriye?
Davet mi ettim kurban olayım ya?
Tamam işte programdan sonra artık geleceksin yani.
Yes, tamam.
Gösterinin bir şeyinde, episodunda da böyle bu katıldığım programdan bir enstantane anlatabilirim yani.
Sarımsak koyduk, badem koyduk. Bunu genelde en çok Mardin'de kullanırlar bu tip ürünleri yan yana.
He.
Okan'ım nasıl görünüyor?
Abi muhteşem görünüyor vallahi.
Nasıl görünüyor?
Harika görünüyor.
Bakar mısın? Şu malzemeleri bana koysan ben bile güzel ve lezzetli olurum abi. Bakar mısın? Fümeler, hem kuzu hem dana fümeleri.
Eyvallah.
Bunların aromaları çok farklı. Bu yazma arzusu pandemide evde kala kala mı oldu sende?
Yok abi ya öyle bir şey değil bu. Yani öyle pandemide şey dediler ya hani böyle işte pandemi oldu işte bir şey öğrenelim falan filan. Ben de öyle bir şey yok yani. Hani zaten bu yazma güdüsü hep vardı bende.
Kolay kolay bitecek bir enerjin yok senin.
Ya inşallah.
Sen sürekli gelişerek ve değişerek çok daha farklı, çok daha iyi şeyler üreteceğine inanıyorum.
Umuyorum ya. Umuyorum. Eyvallah.
Çünkü bu sende var.
Eyvallah.
Bazı insanlar dünyaya yaptıkları iş için gönderilirler.
Evet evet. Gifted diyorlar değil mi ona?
Mesela, evet abi, yes.
Hediyeli falan. Evet, eyvallah.
Mesela ben gerçekten bu iş için gönderildiğime inanıyorum.
Kesin, o senin kesin canım. Sen 10 yaşında başlamışsın bir de yani.
Ama ben sende de bunu görüyorum yani.
Aslında bir şey söyleyeyim mi sana? Ben de 10 yaşında başladım. Yani beni babam mesela 5-6 yaşında sinemalara falan götürürdü. Hatta Cüneyt abi bizim böyle bir şeyimiz vardı. Elektrikler kesilirdi o zaman böyle kasabada. Sandalyenin boşluğuna böyle tülbent gerip Karagöz Hacivat oynatıyordu babam.
Yani senin babada da var mı? Senin geninde var demek ki.
Var var. Tabii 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 var var.
Şimdi bunda gördüğün gibi Okan'cığım her şeyimiz tamam. Bunu şimdi bir güzel rulo haline getireceğiz. Ailem öğretmen dedin Okan'cığım.
Evet evet.
O öğretmen olduğuna göre çok şehir gezmişsinizdir siz.
Evet abi o bir yandan iyi bir şey bir yandan da çok tatsız bir durumu oluyordu onun. Çok okul değiştirdim ben öyle. Yani o ama şey yani hani Anadolu'nun genelini tanımakla ilgili güzel bir şey yani bir avantaj.
Ha, güzel ama ya bence. Böyle bir ailenin çocuğu olunca yılbaşılar nasıl geçiyor?
Vallahi abi bizim çok ilginç hatıralarımız vardı.
Nasıl o yılbaşılar?
Ben şeyi hiç unutamam mesela. O zaman tabii tek kanallı dönem. Tek eğlencesi oluyordu şeyin yılbaşının tabii tek alternatifi oluyordu. Bana şey yapıyorlardı çocukken hediye alırlardı.
Bir yere saklıyorlardı onu işte. Git bak bakalım işte yatağın altında bir ne varmış işte Noel Baba bırakmış. Ben de inanıyordum bunu. Yastığın altına bakıyordum, oyuncak işte çıkıyordu oradan falan.
Bir şey çıkmış.
İnanılmaz büyülü dönemlerdi ya.
Ne düşünüyordu? İnanıyor muydun yani Noel Baba'nın getirdiğine?
Abi tabii ki inanıyordum. Zaten bizim kuşağın olayı o inanmaktı yani.
Evet, evet.
Hani bizim kuşak o yüzden böyle çok yoktu işte yani.
Çok da fazla bir şeyimiz yoktu ki zaten.
Ya şöyle bir durum vardı.
Hayaller, umutlar falan filan. Tabii.
Şimdi bizim kuşak için şey diyorlar ya mesela hani o zaman da çok ulaşamıyordun.
Ve o da bize yetiyordu zaten ya.
O ama işte o kıymetli kılıyordu bazı şeyleri.
Evet, mutlu olmak kolaydı o zaman.
İşte o yüzden çok etkileniyorduk.
Şimdi her ne yaparsanız yapın, çocuğa ne verirseniz verin mutlu olmuyor.
Tabii tabii. Yani olmuyor çünkü hiç alternatif çok.
Ya bir yeni ayakkabı, bir bayramlık bir şey bile bizi çok mutlu ediyordu.
Tabii. Abi işte o yüzden etkisinden kurtulamıyorduk ya zaten ya.
Ah be, o günler daha mı güzeldi Okan'ım ya?
Güzel günlerdi ya. Abi çok çok daha samimiydi.
Daha samimiydi. Daha samimiydi.
Yani şimdi tabii ki o kuşağı koklamış biri olarak benim için çok daha güzeldi tabii ki.
Evet.
Yani sokakta büyüyen bir nesildik ya biz. O yüzden o bizim için avantajdı ya.
Evet. Bence de o günler güzeldi ya.
Bence de kesinlikle.
Daha samimi, daha güzel, daha paylaşımcı.
Evet evet.
Herkes birbiriyle paylaşım büyüsü vardı be abi.
Büyüsü vardı be Cüneyt abi. Vallahi gerçekten öyleydi yani.
Özlüyor musun?
Çok.
Ben de.
Çok özlüyorum ya.
Ben de.
Ya bizim sorunumuz ne biliyor musun? Bir ayağımız o kuşak şeyde o dönemde kaldı. Bir ayağımız bu dönemde. Sekiyoruz biz yani. Anlatabiliyor muyum yani?
Bir de o kadar zor geçti ki hayatım. O kadar zor geçti ki hayatım.
Evet, evet.
Bu kadar zor geçen bir hayatı insanın özlemesi.
<laughs> Eyvallah.
Nasıl bir şey?
Evet, evet.
O zor günleri bile seviyoruz ya.
Yani kesinlikle ya.
Şimdi gelmiş olduğumuz aşama canımın içi. Yapmış olduğumuz, ha bu kuzu bir yarım kuzuydu.
Hmm.
Bir kuzuyu ortadan ikiye böldük. Yarısının kemiklerini çıkardık. İçine koyduğumuz bu malzemelerimizle beraber rulo haline getirdik. Şimdi bunu evet alıyoruz ve de şöyle bir koyuyoruz.
Hadi bakalım. Anladım ne güzel.
Okan'cığım şimdi her şey işte bizim çocukluğumuzdaki gibi değil yani.
Aha.
Sosyal medya, o bu şu çat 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 çat.
Tabii tabii.
İnsanlar artık birbirleriyle iletişim kurmuyorlar.
Hızlı tüketim ha.
Tabii yazıyorlar.
Evet.
Konuşun bari ya. Arayıp konuşmuyor da. Ta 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 ta. Sen şimdi bu gidişle senin mesleğin de insanlara yol ve yön verecek bir iş olduğu için. Bu arada ne olacak? Önümüzde bir yıl var, yeni bir yıl var.
Ha.
Tavsiyelerin neler? Ne olacak abi? Nereye gidiyoruz yani biz?
Abi vallahi abi mesela eskiden şey vardı, bir şey izlerdim mesela. Ertesi gün hepimiz aynı şeyi konuşurduk. Aynı filmi konuşurduk, aynı diziyi konuşurduk. Şu an öyle bir şey yok. Şu an artık her şey dijitalleşmeye gittiği için 1000 tane iş var. 1000 tane işinde 1000 tane seyircisi var yani ortak bir şey konuşamıyorsun. Ben onu biraz özledim işin açıkçası.
Şimdi bir tek maçları konuşuyoruz galiba.
Yani hani
Maçlardan sonra maçları konuşuyoruz.
tabii tabii maçlardan başka bir şey kalmadı zaten ortak konuşulacak. Ama onu özlüyorum ya bir filmi mesela ya dün izledim mi o filmi veya şu diziyi izledim mi?
Evet.
Durumunu özledim yani. Dijitalleşme çağında artık yani binlerce iş var yani binlerce olmasa işte yüzlerce iş var.
Bir de gençler hayatın içinde değiller gibi.
Dediğim gibi
Ne dersin?
abi tabii ki onlar teknolojinin içine doğdular yani.
Teknoloji işe doğdular.
Tabii yani öyle devam ediyor.
Böyle devam ediyorlar. Oysa
Şey bir film vardır bu Steven Spielberg'in Ready Player One diye. Orada mevzuyu çok güzel anlatıyor mesela.
Tamamen sanal dünyada geçiyor olay.
Yani dokunarak konuşmak, dokunarak anlaşmak, ne bileyim ya, çok farklı şeylerdi bunlar ya.
Ve tabii
Şimdi bunların hepsi yok mu oldu? Yok mu olacak?
yani vallahi hiçbir fikrim yok ya, yok olmaya doğru gidiyor bence.
Nereye gidecek yani?
O bizim dönemdeki o şey zaten kalmadı da.
Evet.
Ama her kuşak kendi yolunu bulur gibi geliyor bana.
O zaman
Ya bizi de mesela o zaman çok eleştiriyorlardı işte ya bizim kuşak çok işte boş bir kuşak falan filan bilmem ne diye. Yani bu kafaya da çok girmemek gerekiyor ama elbet bir düzenin yolunu bulur gibi geliyor bana.
evet, bence gelişen ve değişen dünyaya ayak uydurmak gerekiyor.
Evet, ayak uydurmak gerekiyor kesinlikle.
Ama bunun içinde ne olursa olsun insan sevgisi bir numara olmaya devam etmeli.
Kesinlikle.
Ülke sevgisi devam etmeli.
Ya değerleri aktarabiliyorsak o yüzden sıkıntı olmaz gibi geliyor bana.
Evet. Yardımlaşmalar devam etmeli. Paylaşmalar devam etmeli. Bütün mesela bunlar ben biraz korkuyorum çünkü her şey uzaktan böyle takla tıkla pıkla yapıldığı için sanki insanlara biraz şey yapacakmış gibi, yabancılaştıracak birbirlerine gibi geliyor bana da benim korkum oradan.
Evet, evet. Benim de korkum oradan, ortak. Ben şimdi mesela yazdığım filmde komedi tabii ki film ama sadece komik olsun diye film yazmıyorum. Yani bize düşen burada bence o değerleri aktarabilmek. Ben çocukluğumu yazıyorum. İsterim ki yani yeni gelen kuşak da benim çocukluğumu görsün. Bu değerleri biz ancak bu şekilde aktarabiliriz gibi geliyor. Başka türlü nasıl olacak?
Yani sanatın ve sanatçının ülkedeki değeri, dünyadaki değeri tartışılmaz.
Tabii.
Taşıma, anlatma göreviniz var. Bunu da sanat yaparken
Kesinlikle bize düşen bu. Yani ben de işte birçok üstattan birçok şeyi devraldım.
bunları yapmak lazım değil mi Okan'ım?
Mesela benim hocam işte Sumru Yavrucuk, Caner Alkaya, Yılmaz Erdoğan. Yılmaz abinin filmleriyle geçmiştir benim yani gençliğim. Ondan da birçok şey devraldık. O da mesela kendi çocukluğunu anlattı.
Şimdi finale geliyoruz.
Heh, bu niye bağladık şimdi bunu abi?
Evet, bunu bağladık çünkü bu dağılmamalı, bütünleşmeli, şık durmalı, güzel durmalı, iyi pişmeli ve kesildiğinde de şık bir görüntü vermeli.
Ha. Olmalı.
İşte bunların hepsinin olabilmesi için hayatta aynı böyle bir şey işte Okan'ım.
Değil mi?
Evet, toplamda kaliteli bir şey yapmak gerekiyor ki yani aynı şunun gibi kaliteli bir et alacaksın, kaliteli malzemeler koyacaksın ve kaliteli tuz, kaliteli karabiber, kaliteli sebzeler kullanacaksın. İşte evet abi.
İçerik, nitelik diyorsun yani.
Ve de iyi bir şekilde pişireceksin.
Sunum.
Ama işin en başında ne var? Bu etin kaliteli olması gerekiyor. Yani insanın insan olması gerekiyor.
Eyvallah. İnsanın kumaşı diyorsun yani.
Evet abi.
<laughs> Eyvallah.
Şimdi artık güzelim.
Ne güzel yere bağladın Cüneyt abi.
Bunu güzel bir renklenebilmesi, güzel bir kızarabilmesi için bakın her şey çok kaliteli, çok güzeldi ama yine de yetmiyor işte gördüğün gibi. Bunun üzerine bu yapmış olduğumuz kırmızı toz biber, zeytinyağı ve biraz da etin kendi suyundan koyduk. Bunu bir güzel şimdi buna süreceğiz. Bu bunun çok daha güzel Kızarmasını sağlayacak. Aynı zamanda bunda iki türlü kırmızı biber var. Bir tanesi de smoklu, yani böyle aroması olan, duman kokusu olan bir kokusu var. O da buna ayrı bir koku verecek. Bütün bunların hepsi olması gerekiyor ki bu güzel olsun. Peki senin yemekle aran nasıl? Ne yersin, ne içersin, ne seversin?
Abi vallahi abi ben şimdi mesela yemek yapamadığım için tabii hep yani genelden dışarıdan söylüyorum ama ben genelde öyle çok seçtiğim bir şey yok benim Cüneyt abi ya.
Canımın içi.
Yani ben geniş bir şeyim vardır yani yemek konusunda. Tavuk da severim, işte patates kızartması da yerim, sebzeyle de beslenirim falan, öyle geniştir yani. Balık çok severim.
En iyi yemek, en iyi yemek annenin yemeği mi?
Evet ya, kesinlikle.
Değil mi?
Sulu yemek abi.
<laughs> En iyi neyi yapardı?
Ev yemeği ya, ev yemeği ya.
En çok neyini severdi?
Vallahi annemin birçok yemeğini severim yani. Kuru fasulyeyi çok güzel yapar mesela. Benim favori yemeğimdir kuru fasulye.
Evet canımın içi, işlem tamam.
Tamamdır.
Şimdi artık fırına girmeye yaklaşıyor. Şimdi artık fırına girmeye hazır.
Vay be.
Kuzumuzu 180 derecede 2 saat pişiriyoruz. Sonra da üstü açık olarak 20 dakika kızartıyoruz. İşlem tamam. Tut ucundan.
Hadi bakalım. Tutayım mı?
Tut ucundan Okan'ım.
Bari bir şey yapayım, hiçbir şey yapmadım.
Tut ucundan Okan'ım, biz fırına gidelim.
<laughs> Evet, bir sanat eseriyle şu an karşı karşıyayız Cüneyt abi.
Evet, yemek desen kabul etmezdim.
Evet.
Eser dediğin için kabul ediyorum.
Evet, kesinlikle. Adı da Alien 2.
<laughs>
<laughs> Bu senin konseptin değil mi?
Evet.
Yani bu senin Kobra dediğin şey senin yani yaptığın bir şey.
Evet, yani madem ki sanattan bahsettik, emekten bahsettik, yemek de olsa, tiyatro da olsa, sinemada olsa sanat olacak.
Anladım. Evet. Hı. Tabii ki. Bu senin sahnen işte yani baktığında.
Alıp onu bir evrene çevirip bir hallere, bir şekillere sokup göze hitap eden, ruha hitap eden, evet, bir ruha sahip ama aynı zamanda lezzetli de olan bir hale getirmek lazımdı.
Bir sunumla. Evet. <laughs> Bir hallere bir şekillere. <laughs> Evet, kesinlikle. Aynen. İçerik yani.
Biz de işte pişirdik, olgunlaştırdık, sunduk.
Ve bu hale
Beğendin mi?
harika, harika görünüyor yani kesinlikle.
Evet.
Beğenmek ne kelime abicim.
Şimdi onun üzerine bir de şöyle güzel mi güzel bir sosumuz var mesela.
Sen bu işin üstadısın zaten.
Bu kendi sosunda, kendi suyundan aldık. Kendi suyundan aldık.
Yemeğin Picasso'su ya.
Aman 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 aman.
Aşçının Picasso'su resmen yani.
Evet, bu sanat abi. Ne yaparsan yap, emin ol.
Oh, oh, oh.
Yaptığımız şey sanattır. O ruhla yapıldığı takdirde, ona emek verildiği takdirde o size bir de hak olarak geri gelir.
Kesinlikle.
Böyle güzel olarak geriye gelir.
Evet, evet.
Gördüğümüz gibi şu yani.
Abi, harika görünüyor vallahi gerçekten. Mükemmel.
Evet. İçini merak ediyor musun Okan'cığım?
Etmem mi? Tabii ki ediyorum.
Ediyorsun.
Vallahi bana o zaman bir sunum yaparsın sen şimdi.
<laughs> Şöyle bir yapalım Okan'ım. Şöyle bir yapalım.
Allah Allah.
Şöyle bir yapalım. Yaptık. Şöyle bir keselim.
Sana ben bunu bir göstereceğim yani. Haydi bakalım.
Aman Allah'ım ya.
Bakar mısın Okan?
Bu nedir ya?
Bakar mısın Okan'ım? Bakar mısın Okan'ım? Ne denir buna? Allah'ım sana geliyorum.
İşte budur ya. Daha ne olsun Cüneyt abicim ya.
İşte sanat, işte eser.
İşte eser.
Kurban olayım işte böyle.
Şimdi Cüneyt abi aslında hani dedik ya girişte de konuştuk şeyde bu biz senin mesleğinle benim mesleğim arasındaki mesela ortak yanlar mesela bu da bir işte bir karakter.
Yes.
Öyle değil mi? Hani bunlar oyuncular işte falan gibi bir benzetme yapabiliriz yani.
Yani bütün oyuncular renk renk, desen desen. Tabii her rolü oynayan, bakın hepsinin rolleri ayrı ayrı.
Evet.
Yani kokuları, aromaları, lezzetleri hep ayrı ayrı.
Evet kesinlikle. Evet.
Bunların hepsi birer karakterdi ve bir araya geldi. Ve bu muhteşem eser meydana çıktı.
Evet harika. Bu bir sunum. Aynen öyle.
Çünkü bunlarla beraber biz bu filmi çektik ve oynattık bunlara.
Aynen öyle.
Sadece baş oyuncu kimdi? Etti.
Kobra şey, kobra, kuzu kobra.
Evet. Sen hangi karakteri oynamak istersin?
Şeyi çok seviyorum. Sınırda karakterleri çok seviyorum Cüneyt abi.
Sınırda karakter derken?
Evet yani bunu oyuncular mesela genelde çok söyler mesela işte ya ben Joker'i oynamayı çok isterim falan filan bilmem ne. Tam öyle değil de psikolojik böyle gelgitleri olan karakterler benim çok hoşuma gidiyor. Zaten hani bugüne kadar canlandırdığım roller de genelde böyle uç karakterlerde hep böyle sınırda işte böyle genelde bir psikolojik rahatsızlığı olan işte genelde böyle bir gelgitleri olan karakterleri ben çok iyi canlandırıyorum ya. O yani yaratıcılığımı o anlamda çok tetikliyor. Onu söyleyebilirim. Yani ben mesela Şen Yuva diye bir dizide oynadım.
Mesela
Şen Yuva. Oradan bilmezsin. Çok tutmadı çünkü dizi. <laughs> Ama şeyi çok sevmiştim. Karakteri çok sevmiştim. Orada bir muhasebeciyi canlandırıyorum böyle işte. Para harcama hastalığı var. Para harcayamıyor. İşte kesinlikle paraya dokunamıyor, harcayamıyor. Harcadığı zaman böyle tribe giriyor. Şimdi bunlar bana çok fazla malzeme veriyor. Ya ben genelde mesela sahne insanıyım Cüneyt abi. Ya sahnede olmak benim için her zaman daha kıymetli oluyor yani. Sahne insanı olduğum için orada çok daha coşturabiliyorum bütün karakterleri. Ama evet kendim olabiliyorum.
kendin olabiliyorsun. Kendin olabiliyorsun.
Yani sahne benim işte derler ya klişe bir anlamıyla işte sahne benim evim. Evet yani ben hiperaktifim.
Sen biraz hiperaktif misin?
Yani hiperaktifim fakat şöyle bir durumum var. Hani dışarıda evet böyle hareketli falan görünürüm ama hani evde hiç öyle değilim. Yani evde gayet de böyle dingin.
Bütün hiperaktifler evde kuzu kuzudur, dışarı çıkınca kurttur zaten.
Da kurt oluyorsun ha. Eyvallah.
Kurttur zaten.
Eyvallah. Doğru. Güzel.
Evet canımın içi. Peki yeni yılla ilgili beklentilerini de bir alayım lütfen.
Vallahi yeni yılla ilgili beklentim abi biz hemen eski enerjimize kavuşalım. Onun da daha da önüne geçelim. Bir an önce artık böyle bir silkelenip bir kendimize gelelim istiyorum. Yani yeni yılla ilgili tek beklentim mutlu olmak ya. Ne olabilir ki zaten başka yani? Mutlu olalım vallahi.
Ya bence var ya sağlık.
Yani sağlık, mutlu olalım.
Herhalde sağlık, huzur, mutluluk, tam gaz, işler, güçler, enerji.
Evet. Evet. Kesinlikle. Evet. Enerjik bu.
Evet güzel ülkem yeni yılda her şey gönlünüzce.
Bu kadar. Huzurlu, mutlu, sağlıklı.
Her şey dilediğiniz her şeyin gerçek olması dileğiyle.
Enerjik.
Bye!